Merhaba Mistik Konular takipçileri. Saatlerin anlamlarını içeren gizemli serimize devam ediyoruz. Şimdi sıfır iki sıfır iki ayna saatinin anlamını öğreneceksiniz. Bilinçaltınız o zamana bakmanıza neden oldu ve bunun çift sıfır ikiden oluştuğunu fark ettiniz. Ama bu şaşırtıcı işaretin anlamı nedir? Bir varlık mı? Ruhun mu? Bir melek mi? Her şey netleşecek. Koruyucu melekler ile sıfır iki sıfır ikinin önemi. Koruyucu melekler seni kendin üzerinde çalışmaya teşvik ediyor. Gerçekten de ayna saati sıfır iki sıfır iki bazen dualitenin size saldırdığı dönemlerde karşılaştığınızı gösterir. Neyin iyi, neyin kötü olduğunu analiz etmek için zaman ayırmalısınız. Karar vermeden önce kendinize gerekli zamanı verin. Aksi takdirde kötü seçimler yapma riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Hassas bir insansınız. Büyük bir empati duygusuna sahipsiniz ve insanların gerçekten ne düşündüğünü kolayca anlayabilirsiniz. Psikik yetenekler için bir yeteneğiniz var. Eğer böyle seçerseniz ezoterik dünya ya da hayaller hakkındaki bilginizi geliştirebilirsiniz. İşaretler, eş zamanlılık veya tesadüflerle size çok sayıda bilgiye erişmenizi sağlayacak koruyucu meleğiniz tarafından yönlendirilirsiniz. Mesleki yaşamınızda gizlice liderlik etmeyi tercih eden mütevazi bir insansınız. Ancak hak ettiğiniz bildirimi alamadığınız için kendinizi kenarda bırakmamaya dikkat edin. Güzel bir ruhunuz var ama başkaları onu senden uzaklaştırmakla tehdit ederse çıkarlarını nasıl savunacağınızı iyi bilmelisiniz. Biriyle daha yakın olmayı düşünüyorsanız veya kalbinizdeki kişinin sizin için uygun olup olmadığını bilmek istiyorsanız, koruyucu meleklerin sıfır iki sıfır iki ayna saatinin cevabı evettir. Bu, ihtiyacınız olan somut cevaptır ve herkesle iyi geçinmenizi sağlayacaktır.
İşte bu saatin melek yorumu. sıfır iki sıfır iki ile karşılıklı gelen koruyucu melek etkisi sıfır iki ile sıfır iki yirmi arasında uzanan Açhayyah'tır. Hoşgörülü ve hoşgörünün sembolüdür. Size doğru yolda rehberlik eder ve maneviyat ve inanç alanlarında büyük bilgiye erişmeni sağlar. İlahi sabrı sana soluyor. Melek Açhayyah'ı çağırırken meditasyon yaparsanız, farklı iç dünyalarınıza ve okültün bazı gizemlerine erişebilirsiniz. Büyük netlik gerektiren karmaşık sorunları çözmenize yardımcı olabileceği için dua edin. İşte bu saatin numerolojideki anlamına bakalım. sıfır iki sıfır iki ne anlama geliyor? Bu saatin toplam değeri dörttür. Bu sayı yüksek konsantrasyon gücünüzün olduğunu gösterir. Kendinize bir hedef belirlediğinizde ona ulaşmak için elinizden gelen her şeyi yaparsınız. Sizin için doğru olan şeyleri yapmanın bir yolu var ve insanlar bunun hakkında söyleyebilecek en az şey harikalar yaratıyor. Saat sıfır iki sıfır iki geleceğinizde neyin mümkün olduğunun farkında olduğunuz anlamına gelir. Kendinizi bu geleceği garanti altına almak için önce sağlam bir temel inşa ettiğinizden emin olun. İster duygusal, ister profesyonel yaşamınızda olsun, istikrarın verildiğinden emin olursunuz. Bazen ayaklarınızı yere biraz fazla sokuyorsunuz ve beklenmedik şeylerden hoşlanmıyorsunuz. Çok fazla hassasiyet gerektiren bir alanda iyi iş yapma yeteneğine sahipsiniz. Finans, bilimsel araştırma veya adalet gibi sektörler olabilir. Başarılı olmak için büyük bir potansiyeliniz var ancak maalesef düzenli olarak yolunuza çıkan farklı engellerin üstesinden gelmeniz gerekecek. Dikkat etmelisiniz. Bir şeyleri organize etmek ve kontrol etmekle o kadar ilgilenerek kendinizi diğer insanlardan kurtarabilirsiniz. Birisinin kutunun dışında ya da anlayışınızın ötesinde olan şeyleri anlayamayacağınızdan korkmak için sizden bir şeyler saklaması mümkündür. Dinleyebildiğinizi gösterin ve her şeyden önce açık fikirli olun. sıfır iki sıfır ikinin tarot kartında Popes. Tarot'un bu büyük sırrı iç gözlemi somutlaştırır. Gizlilik ve bilgeliği temsil eder. Kendisine eşlik eden sezgi sayesinde gizemleri açığa çıkarır. Yansımayı ve meditasyonu teşvik eder. Bu kart gözlem ve analizi temsil eder. Popes takdir yetkisine sahiptir ve gözlemlerini göğsünde sıkıca tutar. Bu, karşılaştığınız tüm olumsuz durumları akıllıca ele alacağınızı gösterir. Ayrıca size yakın birinin kalbinde romantik hislerin geliştiğini öne sürüyor. Bununla birlikte bir durumun sıkıştığı da önerilebilir. Zamanınızı analiz ederek, geçirerek eylem çağrısına kaçırmamayı göze alırsınız. Popes kendi içine çekilmeyi temsil edebilir. Kesinlikle bu tür davranışlara düşmeyin. Sevgi alanında Popes bir anlayış ve kısıtlamanın işaretidir. İlişkinizde iyi bir denge bulmalısınız. Ayrıca siz veya size yakın biri için doğum ya da hamilelik hakkında bilgi verir. Ya da bunu bir fikir doğumu gibi de düşünebilirsiniz. Çalışma alanında bir bekleme süresine gireceksiniz. Eğitim ve bilgiye öncelik verir. Mali konularda öncelikle olan güvenliktir. Parayı yönetmekte iyisiniz ve her yeni harcamanın artılarını ve eksilerini tartmaya özen gösteriyorsunuz. Videonun sonunda abone olmayı ve bu saati gördüyseniz videomuzu beğenip altına yorum yazmayı unutmayınız. Bu saatin anlamı size bir cevap oldu mu?